Merhaba. Hangi coin'e hoş geldiniz? Kripto paralar, Bitcoin ve altcoin'ler ile ilgili güncel yorum ve analizleri yakından takip etmek için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videomda önemli altcoin'lerden X R P, ada coin ve Solana'ya iki bin yirmi bir yılı başında biner dolar tutarında yatırım yapsaydık, bu yatırımlardan tam bir sene sonunda nasıl sonuç alırdık sorusunun cevabını bulmaya çalışacağım. Oldukça ilginç sonuçlarla karşılaşacağımız için videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Yatırıma konu olan altcoin'lerde, bir Ocak iki bin yirmi bir tarihinde gün açılışında fiyatına bakılmaksızın kör alış yapıp, tam bir sene sonunda bir Ocak iki bin yirmi iki tarihinde satacak şekilde hesaplama yapacağımı belirtmek isterim. İlk olarak X R P coin'i inceleyelim. bir Ocak iki bin yirmi bir gün açılışında X R P coin fiyatı yirmi bir nokta doksan beş sent. Ve biz bu fiyatın ucuz veya pahalı olup olmadığına bakmaksızın, tam bin dolarlık yatırım yaptığımızı varsayalım. Toplam dört bin beş yüz elli beş adet X R P coin almış oluyoruz. Yıl içerisindeki fiyat dalgalanmalarını umursamayarak, tam bir sene sonunda bir Ocak iki bin yirmi iki gün açılışında, bin dolara aldığımız dört bin beş yüz elli beş adet X R P coin'i seksen üç sentten satıyoruz. Bir sene önce yaptığımız bin dolarlık X R P coin yatırımımız, bir sene sonunda üç bin yedi yüz seksen dolara ulaşarak, iki bin yedi yüz seksen dolar kar elde etmemizi sağlamış oldu. Bir diğer altcoin ada coin'i ele alalım. bir Ocak iki bin yirmi bir'de ada coin fiyatı on sekiz nokta on üç sent. bin dolarlık yatırımla beş bin beş yüz on beş adet ada coin almış oluyoruz. Yine yıl içerisindeki fiyat hareketlerini umursamayarak, tam bir yıl sonunda bir Ocak iki bin yirmi iki gün açılışında aldığımız ada coinleri bir dolar otuz sent fiyatından sattığımızda, yedi bin yüz yetmiş dolarlık bir tutar elde etmiş ve dolayısıyla altı bin yüz yetmiş dolarlık bir kar elde etmiş oluyoruz. Son olarak Solana'yı inceleyelim. iki bin yirmi bir yılı başında bir dolar elli sent fiyatından bin dolarlık Solana yatırımı karşılığında altı yüz altmış altı adet Solana coin elde ediyoruz. Bir sene sonunda bir Ocak iki bin yirmi iki tarihinde elimizdeki Solana'ları yüz yetmiş dolar seviyesinden satıyoruz. Ve bu satış işleminden tam yüz on üç bin iki yüz dolar elde ederek, bin dolarlık Solana yatırımı karşılığında toplam yüz on iki bin iki yüz dolar kar elde etmiş oluyoruz. Kısaca özetleyecek olursam, iki bin yirmi bir yılı başında bin dolarlık X R P yatırımımız, tam bir sene sonunda iki bin yedi yüz seksen dolar. bin dolarlık ada coin yatırımımız, altı bin yüz yetmiş dolar.
Ve bin dolarlık Solana yatırımımız ise yüz on iki bin iki yüz dolar kar elde etmemizi sağlamış oluyor. Bu yatırımı X R P, ada Coin ve Solana'ya biner dolarlık yatırımla sepet olarak yapmış olsaydık, üç bin dolarlık yatırımımız karşılığında bir sene sonunda toplam yüz yirmi bir bin dolar kar elde etmiş olacaktık. Bu hesaplamayı yapmamın iki amacı var. Bunlardan ilki, bir sene, üç sene gibi uzun vadeli zaman dilimlerinde doğru kripto projelerinin nedenli yüksek kar elde etmemizi sağlayabileceğini sizlere somut şekilde aktarmak. İkincisi ise, sepet mantığıyla yatırım yapmanın önemini bir kez daha hatırlatmaktı. Umarım faydalı olabilmişimdir. Bu gibi içeriklerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Paylaşımlarım kişisel görüşlerimi yansıtmaktadır ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.